Günün 5 haberinden yeniden merhaba. Yeni kısıtlamalar 20 Kasım Cuma günü saat 20'den itibaren geçerli olacak. Bu kapsamda hafta sonu 10 ila 20 saatleri harici sokağa çıkmak yasaklandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Bursa dahil 3 il üzerinden uyarıda bulunurken aşı çalışmaları için yıl bitmeden aşıya kavuşmanın ümidi içindeyim açıklamasını yaptı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, tehdit ve hakaret içerikli mektup nedeniyle Alaaddin Çakıcı için suç duyurusunda bulundu. Bursa'da koronavirüs testi pozitif çıkmasına rağmen trafikte aracıyla seyir halinde olan kişi trafik ekiplerinin yol uygulamasına takıldı. Karantinayı ihlal eden koronavirüslü hastaya 3200 lira ceza kesildi. Bursa Büyükşehir Belediyesi Çevre ve Atık Yönetimi ile Mimari ve Kentsel Tasarım kategorisinde iki projesiyle 2020 Altın Karınca Ödülü'ne layık görüldü. Günün 5 haberini aktardık. Haber ayrıntılarına 16haber.com'dan ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.